Kendi şehrimiz özelinde konuşacak olursak bunu, evet zaman zaman çeşitli e, konularda büyükşehir olsun, ilçe belediyeleri olsun, siz ya da benzeri meslek odalarımızın e, bir araya geldiği ya da e, bir noktada e, anlaşma yolu aradıkları ile ilgili olarak haberleri, yansımaları biz görüyoruz.
Hı hı.
Peki İzmir'deki otuz ilçeyi konuşacak olursak otuz ilçenin otuzu da sizden görüş alıyor mu mesela?
E, maalesef almıyor.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de siyaset kent rantı üzerine temellenmiş durumda. Hı hı. Bu da ister istemez bizim yerel yönetimlerle karşı karşıya geldiğimiz, yani ister merkezi hükümet ister yerel yönetimlerle karşı karşıya geldiğimiz durumlar üretiyor.
Hı hı.
Tabii biz İzmir'de görece daha şanslıyız. İsim vermeden bildireceğim. Mesela biz planlara dava açıyoruz.
Evet.
Mesela dava açtığımız belediyelerden bir tanesi plan yaptığında bizi çağırıyor. Bu planı yaptım diyor. Plancıları, bizi. Biz görüşüyoruz. Diyoruz ki sekiz tane hususta sorun var.
Hı hı.
Onlar üçünü onların da gözünden kaçtığını bildiriyor. İkisini bizim talep ettiğimiz, yani bizim talep ettiğimiz hep kamu yararı üzerinden oluyor şeklinde değerlendiriyor. Geriye kalan üçüyle ilgili hukuka gitmemiz gerektiğini bildiriyor bize. Aslında çok medeni bir durum. Yani bir anlaşmazlık varsa, anlaşmazlığın bütününü gideremiyorsanız eğer, hukuka gitmek, hukukun bu durum üzerinden geçmesi çok medeni bir durum. Ama e, maalesef yerel yöneticilerin bazıları da bu durumu çokça işte Mimarlar Odası istemiyor. Ya Mimarlar Odası kent yararını istemiyor. Hı hı. Mimarlar Odası geleceğimiz için istemiyor. Çünkü e, ben hani görüştüğüm tüm yerel idarecilere şunu söylüyorum. Biz çok rahatız. Çünkü bizim kılavuzumuz bilim ve teknik. Hı hı. Yani bir konu bilim, teknik ve kamu yararına uyuyorsa biz bunu destekliyoruz. Ama bunlarda sorun varsa karşısında duruyoruz. Çok basit bir örnek vereceğim.
Buyurun.
Plancılarla biz iki bin on sekiz yılından sonra Mimarlar Odası ve Şehir Plancıları Odası yapılan planlara, belediyenin ürettiği planlara Buca cezaevi alanı ile ilgili itiraz ettik.
Hı hı.
Çünkü yapılaşma var.
Evet.
Yoğun bir yapılaşma var. Ee, tabii ki yeşil alan da ayrılmış. Yani biz buna itiraz ettik. O gün istemeyen taraftaydık. Daha sonrasında rezerv alanı ilan edildi. Merkez hükümet tarafından bakanlık rezerv alanı ilan etti. Planı kadük bıraktı ve kendisi bir planlama yaptı. Daha fazla yapılaşma. Şimdi biz karşı karşıya kaldığımız yerel yönetimlerle bu sefer omuz omuza bir mücadeleye giriştik. Merkez hükümete karşı ve kazandık.
Daha önce belediyelerin de yapı yapma, kısmen yeşil, kısmen yapı yapma peşinde olduğu planlarla tariflediği alan şu an kent parkı olarak değerlendirilmek isteniyor. Bu bir kazanımdır. Ve bu Mimarlar Odası'nın ya da Şehir Plancıları Odası'nın kendi adlarına bir başarısı değil, kamu adına bir başarısıdır.
Kamu adına.
Çünkü gerçekten kentlerimiz e, tamamen işte bu ekonomi temelli geliştiği için çok yoğun. Ve bizim sağlıklı kentlerde yaşayabilmemiz için yapılan her planda, yapılan her mimarlık üretiminde e, mutlak suretle kamuya alan açmamız gerekir. Depremi yaşadık. Yani binalar yıkıldı İzmir'de. E, görece Bayraklı bölgesi, yeni yapılaşmanın olduğu, planlamanın sonradan geldiği, e, en azından bulvarların olduğu bir bölgeydi. Hatırlayalım, biz depremde ulaşmakta zorluk çektik.
Evet.
Ve tekrar ediyorum, İzmir'de belki de yolları en rahat olan bölge. Yani e, bir böyle kötü bir senaryo çizmek istemem ama bunu düşünmek gerekiyor.
Gerekiyor. Doğru.